Bir kadın ölmüş olan eşinin maaşını ömür boyu alması caiz midir? Bu para miras olur mu?
Şimdi miras dediğimiz şey, kişi vefat ettiği zaman vefat ettiği an itibarıyla ne kadar bir mal varlılığı varsa ve piyasadan da ne kadar alacağı varsa terike diye ifade ettiğimiz şey budur hakikatte.
Evet.
Böyle bir mal varlılığında öncelikli olarak tekfin ve teçhizattan sonra borçları da varsa borçları da çıkartıldıktan sonra geriye kalandır miras. Peki emekli maaşı bu bağlamda bir miras mıdır? Aslında emekli maaşı bu bağlamda bir miras değildir. Niçin değildir? Çünkü onun şu anda sahip olduğu bir rakam değil, öldükten sonra devletin yapmış olduğu bir takım mukavele, bir akit ya da işte bir vatandaşlılıktan kaynaklı olarak devlet devlet olması hasebiyle ona, ondan sonra onun bakmakla mükellef olduğu eşine, evlenmemiş olan kızına veya belli yaşta olan çocuklarına vermeyi taahhüt ettiği bir rakamdır. Ama bu rakam onun hak etmiş olduğu, var olduğu bir alacağı mahiyetinde değildir.
Evet.
Dolayısıyla burada şunu diyoruz. Kişi vefat ettiği zaman emekli maaşını devlet kime hangi oranda veriyorsa bu miras ahkamı itibariyle ele alınmaz. Nasıl veriyorsa o verdiği şekildedir. Çünkü genelde şöyle itirazlar oluyor. İşte babamız vefat etti, annemiz maaş alıyor. Çocuklar olarak biz erkek evlatlarıyız. Bizi oradan vermiyor. Oysa bizim orada hakkımız yok mu? El cevap, onların orada hakkı yok. Çünkü o miras değildir zaten. O hatta şöyle deniyor, kocasının parasını alıyor deniyor. Aslında kocasının parası da değil o. Devletin vermiş olduğu bir maaştır. Neden dolayı veriyor? O etkenler belki farklı olabilir ama kocasının parası olarak verilen bir para da değildir. Dolayısıyla eğer hukuksal anlamda bir yalan beyan olmaksızın, çünkü bazen şöyle oluyor, gerçekte aralarında nikah olmadığı halde resmi nikah bağlantısıyla o maaşı devam ettirme ya da bazen şöyle oluyor, gerçekten kocasıyla evli, nikahı var, babasının maaşını alabilme adına resmiyette nikahı iptal ettirme, ki bunlar aslında aldatmaya yönelik, yani kandırmaya yönelik ameliyeler. Bu durum olursa elbette o alacağı para o kişiye helal olmaz. Ama böyle bir durum yok. Normal gerçekten nikahlısı idi veyahut da kızı idi, bekar idi ve vefat etti ve devlet de ona para veriyor. Yani maaş namı altında, emekli maaşı halinde ona bir para veriyor. Elbette o para kendi kime veriyorsa o verdiği orana göre hareket edilir. Miras ahkamını orada cari kılmak elbette doğru değildir. Şu noktaya da temas etmek isterim. Biliyorsunuz günümüzde BES sistemi diye bir sistemden bahsediliyor. Bireysel emeklilik sistemi.
Şimdi emekli maaşı dendiği zaman belki şöyle bir şey akla gelebilir. Kişi hali hayattayken böyle bir sisteme dahil olmuştur ve böyle bir sistemden ona para geliyordur ve vefat etti. O para yine onun mirasçılarına geliyordur. Bunun ile emekli maaşı aynı kefeye koyabilir miyiz?
Evet.
Bunlar aslında birbirinden farklı. Şöyle farklı. Tabii yine bir parantez açmak istiyorum. BES sistemini caiz değildir dedikten sonra bunları konuşuyoruz. Yani bireysel emeklilik sistemine cami olarak fetva vermiyoruz. Bununla alakalı bildiğim kadarıyla burada arkadaşlarımızın açıklamaları da var. Konumuz olmadığı için ben onun detayına girmeyeceğim şimdi. Yani hani bunu detaylandırmamış olmamız ve bunu bir mesele olarak masaya yatırmış olmamız dolaylı olarak yani hoca efendiler demek ki BES'e caizdir gözüyle bakıyor anlaşılmasın diye altını çizerek söylüyoruz ki bireysel emeklilik sistemine cami olarak fetva vermiyoruz. Neden vermiyoruz? Birçok nedeni var. Bunlardan bir tanesi yapılan akit tarzı. Yani siz bir para yatırıyorsunuz ve sizin paranızı nemalandırma şekilleriyle alakalı bir takım problemler. Ama netice itibariyle adam öyle veya böyle bir şekilde bu sisteme dahil olmuş olsa ve bu aydan aya içeri belli bir para yatırmış. İçeride kendisine ait olan bir parası var. Ve daha sonradan o para buna emekli maaşı namıyla peyderpey geri iade ediliyor. Nemasıyla beraber, çalıştırıldığı miktarla beraber. Şimdi bu para vefat ettiği an itibariyle içerideki para kendi parası olduğu için bu her ne kadar emeklilik maaşı şeklinde aydan aya verilse de bunu yine miras ahkamına cari koymamız gerekir. Çünkü normal bir emekli, çünkü neticede içeride biriken bir parasıdır o.
Çünkü onun biriktirdiği para.
O fonlanmada sıkıntılar var, caiz olmayan bir işlem. Bir bahsi diğer, onlardan bahsetmiyoruz. Ama neticede o var olan bir parayı peyderpey almıştır. Dolayısıyla peyderpey almış olduğu parayı da direktmen emekli maaşı gibi mi değerlendireceğiz? Hayır, emekli maaşı değildir. Yani sanki ben size zamanında bir para vermişim aydan aya, siz biriktirmişsiniz onu. Sonra ben diyorum ki ya ben öldüğüm zaman benim çoluk çocuğuma her ay işte ufak ufak verirsin bunlara, muhtaç olmasın. Burada benim size işte şuna şu kadar verirsin, buna bu kadar demem nasıl ki geçerli değilse veya siz burada inisiyatif olarak kafanıza göre işte hanımına şu kadar vereyim, kızına şu kadar vereyim deme hakkınız yoksa bu da aynı bu kabildendir. Çünkü neticede o paranın yekünü bana aittir ve vefat ettiğim zaman benim terikemdir, bıraktığım mal varlığıdır ve benim mirasçılarım da orada kendi hakları doğrultusunda payları vardır. Ona göre alacaklardır. Emeklilik maaşı bu değildir.
Emeklilik maaşı içeride sizin bir paranız yok. Tamamıyla devletin taahhüdüyle alakalı size aydan aya verdiği bir rakamdır. İçeride net olarak size şu kadar bir paranız var değil. Şöyle düşünülemesin. Yani ben zaten zamanda prim yatırmıştım. O para içeride birikti. O primimi alıyorum değil. Çünkü yatırdığınız primden fazlasını da alabiliyorsunuz.
Evet.
Yatırdığınız prim kadarını alamayabiliyorsunuz. Veya kat ve kat çok fazlasını da alabiliyorsunuz. Onu biz farklı mütalaa, yani sanki bir nevi vergi veriyorsunuz. Sonradan devlet vatandaşlık görevi olarak sizi muhtaç olduğunuzda sizi bakıyor. Sizin verdiğiniz primden dolayı sizi bakıyor şeklinde değil. O zaman bu miras olmayacağından dolayı bu varislere miras ahkamı doğrultusunda değil de tüzük nasıl diyorsa, kime ne kadar veriyorsa ona göre pay edilir, ona göre kişiler bunu kullanır diyoruz.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.